Selamun aleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi, sağlığı, saati hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün difrizden çıkarıp sarma nasıl doğru pişirilir onun tarifini püf noktalarıyla sizlere vereceğim arkadaşlar. Haydi başlıyorum. Evet değerli izleyicilerim, difrizden çıkardığımız sarmaları nasıl pişirmemiz gerekiyor? Bugün onun tarifini veriyorum size. Daha önce sarmıştım, difrize atmıştım. Asma yaprağı arkadaşlar, yani üzüm yaprağı. Bakın çok güzel görünüyor, çok lezzetli görünüyor. Hemen açtım, poşetinden çıkardım, bu şekilde açtım. Şöyle bir tencere alıyorum arkadaşlar. Ben altına hiçbir şey sermeden bu şekilde şey yapıyorum sarmalarımı. Çünkü gerek yok. Hiçbir zaman da yanmıyor. Şimdi tencerenin altına bu şekilde ben diziyorum değerli izleyicilerim. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Tencerenin altına böyle tek tek diziyorum. Hem güzel görünsün hem de lezzetli olsun. Doğru nasıl pişirilmesi gerekiyor sarmanın, difrizden çıkarılan sarmanın onun tarifini veriyorum değerli izleyicilerim. Şöyle diziyorum tencereye. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açmanızı istiyorum. Güzel tariflerimi beğendiyseniz beğendik diye yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Çok sevinirim değerli izleyiciler. Hemen ben bunları hepsini bu şekilde tencerenin altına sarayım, sereyim böyle. Bu şekilde seriyorum. Evet arkadaşlar, <clears throat> hepsini bu şekilde tencereye dizdim. Şimdi buzun çözülmesi için kenara alıyorum. Tam böyle bozu çözülmesini beklemiyorum. Biraz çözülecek. Ondan sonra nasıl pişirmemiz gerekiyor tekrar göstereceğim inşallah Allah'ın izniyle. Evet, şöyle 1,5-2 saat böyle tencereye dizdim. Bu şekilde hazırladım. Şimdi üzerine biraz yağ serpiyorum. Şöyle çok fazla değil. Daha sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Üzerine soğuk su. Soğuk su döküyorum üzerine. Evet arkadaşlar, soğuk su mu söylüyorsunuz der gibiyim. Evet evet, soğuk su değerli izleyicilerim.
Soğuk su, eğer kaynatılmış su, buzluktan çıkardığınız kaynatılmış su üzerine koyarsanız kayış gibi olur arkadaşlar. Şöyle bir tabak, kırılmaz tabak arkadaşlar. Cam kırılmaz tabak bu arada, bunu da söyleyeyim size. Koyup üzerine koyuyorum ki kaynadığı zaman dağılmasın. Kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Evet, kaynadı. Bakın altını kıstım. Kısık ateşte bu şekilde pişiriyorum. Evet, pişti. Kapattım. Şimdi dinlenmesi için kenara alıyorum. 5-10 dakika, 15 dakika dinlendiriyorum. Evet, dinlendirdik. Şimdi üzerindeki tabağı alıyorum. Bakın nasıl görünüyor. Hemen tabaklara alıyorum. Servis tabağına alıyorum. Evet, servis tabağına aldım. Bakın nasıl görünüyor. Sanki yeni, taze sarılmış, yapılmış gibi difrizden çıkarıp koydum, pişirdim. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.